Gelir. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni ve heyecan dolu bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar yine foto kapanımızı aldık. Karşıda görmüş olduğunuz ağaçların içine doğru harekete koyulduk. Daha önce de bu yoldan gidip bir video çekmiştik. O zaman ayı çekmiştik, kurt çekmiştik arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz bütün hayvanlar topaldı. Bu bizi bayağı üzmüştü. Bir de aşırı yağıştan dolayı iyi net görüntüler elde edememiştik. Şimdi tekrar foto kapanı daha güzel bir yere koymaya gidiyoruz. Bu sefer arkadaşlar farklı olarak çok farklı bir teknikler uyguladık. Yorumlarda bazı arkadaşlar bazı fikirler vermişti. Bunları değerlendirdik. Bu arada ayıların yemiş olduğu bir inek kafası. Ayıları foto kapana çekmek için bazı taktikler uyguladık arkadaşlar. Birazdan onları da detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Bu gördüğünüz konum Erzurum arkadaşlar. Erzurum'un çok çok fazla ağaç bulunan yerlerden bir tanesi. Bu aralar arkadaşlar çok fazla ayı saldırı vakası olmuş. Arkadaşlar bir ayıyla karşı karşıya kaldığınız zaman ne yapılması gerekiyor diye yapay zekaya sordum. Ne yapılması gerekiyor sorusunun cevabını da video kısmında tekrardan sizlerle paylaşacağım. Şu görmüş olduğunuz sol taraftaki ağaca foto kapanı kurdum arkadaşlar. Foto kapanı çok çok sağlam bir şekilde iki ağaç dalına birden bağladım. Bakın şu ağacı koyduğum, şu bal peteğini koymuştum arkadaşlar. Taşın üzerinden devirmiş. Koku yaysın diye bir bezin içerisine bal sürüp asmıştım. Diğer bezin içerisinde de knorr tarzı içerikler var. Şimdi bakalım ziyaretimize ne tür hayvanlar gelmiş.
Oo arkadaşlar, bu ayıyı ben canlı da görmüştüm. Akşam çöplüğe araçla gidiyoruz arkadaşlar. Ayıları böyle canlı gözlerle de izleyebiliyoruz. Bu ayı gerçekten telefonda göründüğünden çok çok daha iri bir ayı. Erkek baba bir ayı. Yine aynı ayımız ön taraftan görünüşü. Kafasından da belli oluyor arkadaşlar. Çok fazla büyükçe bir kafaya sahip. Arkasında görünen ağaç kabaca iri bir ağaç arkadaşlar. Ayının büyüklüğü ağacı küçük göstermiş. Şu ağacın dibine yine koku yaysın diye bazı böyle yemek artıkları atmıştım. Yine bu ağacın ortasında videoda görünen bal ve et parçacıkları mevcut arkadaşlar. Knorr da çok etkili olmuş. Ayıları başarılı bir şekilde kendisine çekmiş. Ayı foto kapana gayet yakın bir şekilde durmuş. Videonun başlangıcında da bazı ayıların foto kapanı almasına şahitlik etmiştik. Bu da anne ayı arkadaşlar. Bu anne ayının da beraberinde iki tane yavru görmüştüm. İki yavrusunu bırakmış. Ayılar yavrularına oldukça sadık varlıklar. 1-1,5 yaşına kadar yavrularını büyütürler arkadaşlar. Sonrasında bırakırlar. Bu da bırakmış. Ve bahsettiğimiz iki tane yavrusu da sonradan videoya dahil oluyor. Yani 1-1,5 yaşlarında diye tahmin ediyorum. Bunlar da yine kokuya gelmiş arkadaşlar. Ayıların yol güzergahına foto kapanımızı kurduk. Bakın taşın arasına bal peteğini koymuştum. Alıp götürmesin diye taşla sıkıştırmıştım. Almaya çalışıyor. Ağacın dibine koku yaysın diye koyduğum materyali yine anne ayı kurcalamaya çalışıyor.
Yine iki ikiz yavru ayımız bizi ziyaretimize gelmişler. Koku alma duyuları oldukça fazla arkadaşlar. Oldukça üst düzey navigasyon becerilerine sahipler. Karanlıkta iyi görebilirler. Bu da aşırı meraklı bir ayı. Foto kapanımızı yakından görmek istemiş. Yavaşça kamera açısından uzaklaşıyor. Bakalım sırada ne var? Bu da farklı bir ayı arkadaşlar. Anaç olgun bir ayıya benzemiyor. Yavruyla olgun bir ayı arasında yeni yeni olgunluğa girmekte olan bir ayı gibi görünüyor. Meraklı bir şekilde her yeri kurcalıyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz koku yaysın diye kullandığımız malzemeler oldukça işe yaramış. Çok fazla ayı çekmiş. Bir de foto kapanımızın hassasiyet ayarını düşürmüştüm. Orta segmentte çalışıyor şimdi. O da kuşa böceğe çalışmıyor. Evet, ikiz yavru ayılarımız ziyaretleri esnasında yine meraklı gözlerle foto kapanımıza bulaşmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar eğer yavruluğu anne bir ayıya denk gelirseniz kesinlikle yakın mesafede durmayın. Yakın mesafede denk gelirseniz kurtulma şansınız çok çok az. Çünkü ayıların koruyucu içgüdüleri oldukça fazladır.
Mümkün mertebe ayı olan bölgelerden uzak durun. Tek yalnız yaşayan ayılar görürseniz arkadaşlar, siyah ayılarda karşı vermeniz gerekli diye bir yazı okumuştum. Onlarla karşı karşıya gelince kollarınızı açın, bedeninizi, kütlenizi büyük gösterin ve yüksek tonda bağırın deniliyor arkadaşlar. Kahverengi ayılara karşı ise sessiz durun, hareketsiz durun. Gerekli durumda yavaş, ağır adımlarla ayıdan uzaklaşın deniliyor. Keskin hareketlerden kaçının, uysalca uzaklaşın. Meselenin özü arkadaşlar, ayı sizi kendisine muhalif görmesin, liderin kendisi olduğu kanaatine varsın diye usul usul oradan uzaklaşın arkadaşlar. Ayılar normalde de zaten insanlara çok fazla bulaşkan hayvanlar değiller. Genelde insanları görünce kaçmayı tercih ederler. Vakit vakit duyguları değişiyor arkadaşlar. Bazen saldırgan, bazen uysal olabiliyorlar. Irksal bir şekilde de yine duygu değişiklikleri var. Mesela siyah ayılar daha agresif oluyormuş. Kahverengi ayılar daha uysal oluyor. Yine boz ayı dedikleri ayı türü bildiğimiz kahverengi ayılar. Bakın burada ayımız bal çıtasını yalıyor. Şurada bir şeyden ürktü arkadaşlar. Acaba yılan mı var? Ya da koku mu keskin ya da garip mi geldi? Bir şeyden ürktü. Korka korka yaklaşmaya çalışıyor. Bu görüntü 22:53 sularında kaydedilmiş. Arkadaşlar böyle sürekli vahşi hayvan videoları gelecek. Takipte kalalım. Bilgilendirici videolar olacak bundan sonraki içerikler. Foto kapan kullanımı ile ilgili videolar da gelecek.
Sevindiğim nokta şu arkadaşlar. Topal olan ayılar düzelmiş. Topallamıyor artık. Çöplüğe bilinçsizce atılan cam kırıkları hayvanları ayaklarından edecekti neredeyse. Cam kırıklarını arkadaşlar mümkün mertebe bir poşet, bir bezin içerisine sıkıca bağlayıp o şekilde çöpe atmanızı tavsiye ediyorum. Böyle sevimli canlar çöpleri karıştırıyorlar, rızık arıyorlar. Onları böyle istemeden